Evet arkadaşlar, yolda bir tane tilkiyle karşılaştık. Ekmek veriyoruz. Bakalım alacak mı? Aç kalmış hayvan. Alıp kaçıyor. Hemen kaçıyor. <laughs> Yiyip geri geliyor. Alıp yiyip geri geliyor. Durmuyor. Şimdi bak onu yiyecek, gene gelecek. Kendini uyanık sanıyor ya tilki ya. <laughs> Gel kız, gel. Tilki. Gel. Al kızım. Hayvan aç kalmış. Çalıların arkasında şu an saklandı, korkudan gelemiyor. Geliyor bakın. Bakın şu an geliyor. Bakın geliyor, ekmeği alacak. Al kızım, al. Gel kızım, al. Hayvan aç kalmış. Şu an dibime kadar geldi. Alıp gidiyor.